Arkadaşlar, şimdi Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret Anonim Şirketi'nin hisse senedini teknik analiz verileri kullanarak inceleyeceğiz. Öncelikle hemen destek noktalarımızı çizelim. Şurada bir güçlü destek noktası görüyoruz. 286'lı seviyeler. Bunun altına düşmesi durumunda ise 242'li, 245'li seviyeler bizim güçlü destek noktamız olacak. Bir trend çizgisi çizelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir trend çizgimiz var. 50'lik, 100'lük, 200'lük ortalamanın üzerinde 4 saatlik veride. Bu sarı çizginin altına inmedikçe hisse senedi düşüş trendine girmiş diyemeyiz. Bakıldığımızda güzel bir veriler görüyoruz, trend görüyoruz. Ancak RSI'nin çok şiştiğini, buralarda yakınlarda bir düzeltme gelebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi yukarı doğru gittiği için herhangi bir direnç noktası göremiyoruz. Onun için Fibonacci'den yardım alacağız. Şöyle bir ekranı temizleyelim. Tekrarlayalım öncelikle. 245'li seviyeler 42, 290'lı seviyeler güçlü destek noktamız. Trend çizgimizi isterseniz tekrar çizelim yardımcı olması babında. Buranın altına düşmedikçe hisse senedini biz düşüş trendine girmiş diyemeyiz. Böyle bir çizgimiz mevcut. Hemen şöyle bakalım. Neresi diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Bir bakalım, bir deneyelim. Verecek. Burası güçlü direnç olduğu için. Evet. Burası uyuyor. Fibonacci'mizi çizdiğimizde destek ve dirençleri görebiliyoruz. 363'lü seviyelerin bir direnç noktası olduğunu, buraya test atabileceğini söyleyebilirim. Yani ne olabilir? İlerleyen zamanlarda 400 direnci var. 400 direnci güçlü bir direnç. Buraya kadar gelip tekrar 363'e test atabilir. O zaman alış yapabiliriz. Şu an Fibonacci'nin ortasında duruyor. Giriş veya satış için çok da uygun değil. Kar alınabilir. Buralardan da aşağı doğru bir düzeltme gelir. 363'ün üzerinde kapattığı zaman 4 saatlik bir mumu 400'e doğru hedefinin olduğunu görüyoruz. Burayı da kırdıktan sonra tekrar bir test attığında tekrar bu hisse senedine giriş yapabiliriz. Peki kötü senaryo ne olur? Buralardan aşağı gelir. Şurada devam eder. Buraya test atar. Aşağı devam eder. Bu trend çizgisine yakın bir şekilde yükselişine devam edebilir. Peki biz düşüşe nasıl geçti diyebiliriz. Bu trend çizgisinin aşağısına inmesi durumunda ise hedefi 312'li seviyelerin olduğunu söyleyebiliriz. Hisse senedi şu an olumlu, pozitif, güzel. Yalnız RSI'nin çok fazla şiştiğini, yakın bir zamanda düzeltme gelebileceğini söyleyebiliriz. Teşekkürler. Herkese bol kazançlar.